Evet arkadaşlar, tekrar merhaba. Fenerbahçe Başakşehir maçını konuşalım. Öncelikle yine her zaman gibi kadrolardan başlayalım. İki tarafında aslında eksikleri var. Fakat Fenerbahçe'nin uzun zamandan beri gelen eksik üzerine eksik, eksik üzerine eksik. Üçlü mü deniyor gibi düşünmüştüm. Yani Nova biraz daha içeride, Caner yine bek gibi geride. Nazım, Serdar, Tisserand, Novak, Caner şeklinde bir beşli. Önlerinde Gustavo, Mert Hakan, Thiam'ı bir tarafta, Sinan'ı bir tarafta. Yani 3-4-3 gibi bir dizilim mi yapacak acaba dedim. Çünkü hem Caner hem Novak ve bir de 4-4-2. Özellikle üçlü diye düşünmemizin sebebi Fenerbahçe'nin hazırlık maçları ve kupa maçında üçlü denemiş olmasıydı. Ben de zaten üçlü oynaması gerektiğini düşünenlerdenim biliyorsunuz. Daha önceki videolarımızda. 4-4-2 de aslında olabileceğini bence gösterdi. Niye insanların aklına gelmiyor? Pek orta saha ikilisinin Fenerbahçe'nin kadrosunda buna uygun olmadığı, artı forvetlerdeki eksikler, işte kanatlardaki eksikler, bayağı eksik oluşu 4-4-2 aslında pek aklımıza getirmiyordu. Erol Bulut 4-4-2 gerçekten 4-4-2 gösterdiği gibi bir 4-4-2 ile çıktı fakat sadece Caner ve Novak bayağı yer değiştirerek oynadılar. Şöyle Caner'in ayağına değmeden önemli bir, hani değil golü, önemli bir pozisyon dahi yok. Fakat ben şöyle bir fark gördüm. Bu seferkilerde takım daha bilinçliydi. Yani bunu özellikle çalışmışlar, yapıyorlar gibi gördüm. Oyun olarak beğendim. Nasıl beğendim? Başakşehir'e karşı Başakşehir gibi oynayan, pas oynayan, orta sahayı kalabalık tutan, orta saha oyuncuları hem defansif hem ofansif anlamda kaliteli oyuncular. Ne kadar eksikleri de olsa kadronun. Başakşehir'in çıkan kadrosu neredeyse as 11'ine yakın. Visca hariç. Böyle oynayan takımlara karşı topu rakibe vererek Fenerbahçe'nin işte Caner'in defansın arkasına attığı, Thiam'ın ki bugün çok beğenmiştim. Thiam'ın arkalara koşularıyla defansı zorlayıp yaslaya yaslaya defansı geriye doğru pozisyonlar bulmaya çalıştı.
Maçın başında gelen Başakşehir'in bir golü var. Dakika 6 idi yanlış hatırlamıyorsam. O pozisyonda çalınan faulü biraz basit buluyorum. Fakat maçın başlarında yani çoğu takım o ilk 10 dakikayı biraz ısınma gibi geçirdiği için hakem biraz rahat verdiğini düşünüyorum o pozisyonu. O pozisyonda döndü, gol oldu. Yani döndü derken orta açıldı ve gol oldu. Fenerbahçe uzun zamandır iyi bir duran top takımı derken Fenerbahçe için duran toplardan atmaktan daha çok yemeye başladı. Ve hatalı goller yiyor. O yüzden bunlara biraz daha tabii çalışılması gerekiyor. Tisserand gol harici, ilk gol harici bence gayet de iyi oynadı. Takım olarak öne çıkıp takım olarak geri geldikleri için biraz daha kompakt durdular. Tabii bu kadroyla topu rakibe teslim etmesi gayet normal bence. Bence bilinçli yapıldı yani. Ben bilinçli gibi gördüm. Daha önceki maçlarda Fenerbahçe kazansa da oyununu eleştiriyorduk. Ben Başakşehir özelinde yani Başakşehir'e karşı bu taktiğin bence makul olduğunu düşünüyorum. Olması gerektiği gibi oynadığını düşünüyorum ben Fenerbahçe'nin. Cisse var, sonradan girdi. Performansı tartışılan bir oyuncu. Sosa sakatmış. Maçtan sonra Erol Bulut söyledi Gökhan'ın da Sosa'nın sakat olduğunu. Bir Ferdi var. Bence Sinan'ın yerine oynaması gereken. Sinan'a özellikle parantez açıyorum. Bu kadar rahat düşerek herhangi bir büyük takımda oynayabileceğini düşünmüyorum. İlk golden sonra Hasan Ali ile bir ikili mücadele var. Başakşehir'in ceza sahasına yakın bir yerde. O top döndü ve Hasan Ali Fenerbahçe ceza sahası içinde karşı karşıya Tisserand'a çarpan top kornere çıktı. Özetlerde o yok. O pozisyonun başlangıcında Sinan'la ufak bir temas var. Ben Sinan'ın kendini çok rahat yere bıraktığını düşünüyorum. Birkaç pozisyon daha var böyle çünkü maç içinde. Süratli bir oyuncu, topla süratli bir oyuncu fakat en ufak bir temasta yere bırakmak pek ya benim sevdiğim tarzda işler değil. Yani bu oyuncu isminden bağımsız kendini fazla yere atan, hele ki Anadolu takımlarında öne geçtiyse Anadolu takımı, yani favori olmayan takımlar diyeyim, Anadolu takımı değil de favori olmayan takımlar öne geçtiyse Bu basit yatmalar, atlamalar, düşmeler biraz göze batıyor yani. Maçın 12. dakikasında Gustavo'nun bir hareketi var. Sarıyla geçiştirilen diyeceğim. Çünkü ya açıkçası maçı izlerken ben de kırmızının ağır olduğunu düşündüm. Ben de sarı kart diye düşündüm. Fakat maçtan sonra işte yorumcular falan biraz düşünceleri, başkalarının düşüncelerine de önem veriyorum çünkü. Onları izlerken hareketin toptan geldiği için ben sarı olduğunu düşünüyordum ve biraz Gustavo ayağını dizden kırıyor. Fakat yine de ne kadar kötü niyetli olmasa da sakatlamaya yönelik bir hareket olduğunu düşündüğüm için kırmızı gerektirirdi. Oradan sonra da zaten VAR çağırıp da kırmızıyı göstermeyince biraz orada da biraz kopukluk oldu gibi geliyor. Çünkü maçın sonrasında bayağı olaylar oldu. Yani bu pozisyondan sonra. Şöyle devam edelim. Dakika 30'lardan sonra, 30'lara yakın yine Başakşehir topa sahip oldu bayağı, fakat o Hasan'ın o pozisyondan sonra Fenerbahçe biraz toparlandı. Çok pozisyon vermemeye başladı. Artı maça başladığında Caner daha geride, Novak biraz daha önde gibiydi. Bir yer değişikliği oldu sanki. Bir ön arka yaptılar. Maç içinde zaten çok değiştiler. Dediğim gibi Caner üzerine kurulmuş bir oyun var belli. Caner ne kadar topu rahat alabilirse oraya geçiyordu. Novak da ona göre pozisyon alıyordu. Caner de aldı topları defans arkasına atmaya çalışıyordu biraz daha. Dediğim gibi bu topu arkalara atmalar biraz Başakşehir'i geri yasladıkça Fenerbahçe pozisyonlar bulmaya başladı. Özellikle golden önce Gustavo'nun bir pozisyonu var Volkan'la. Kurallara göre penaltı gibi görünüyor. Fakat peşine gol olduğu için çok da tartışılmadı. O pozisyon yanlış hatırlamıyorsam Rafael'in müdahalesiyle taça çıktı. Taçtan bir Caner kullandı. Novak tekrar Caner, orta gol oldu zaten. O yüzden pek tartışılmadı fakat bence de penaltı değil, onu söyleyeyim de. Gustavo'yu düşürmek için biraz yani yumuşak, yani nasıl söyleyeyim, yetersiz bir müdahale olduğunu düşünüyorum. Gustavo'nun düşüşü de biraz daha direğe çarparak hani ellerini koydu ya. Orada biraz onun etkisiyle de biraz düştüğünü düşünüyorum. Ki zaten itiraz da etmediler hiç.
Prosedür gereği biraz izleniyor gibi düşündüler oyuncular da. Kimsenin itiraz ettiğini görmedim çünkü o pozisyonda ben. O pozisyon dönüşünde gol oldu ve devre 1-1 girildi. İkinci yarıda yine Başakşehir'in biraz daha hakim oldu. Fenerbahçe'nin biraz daha yine sallandığı bir oyunda Deniz Türüç'ün bir şutu, Altay'ın çeldiği ve Alex için daha iyi vuruş yapmasını beklediğim bir oyuncu tabii. Altay'ın da hem Altay'ın kurtardığı hem Alex için kaçırdığı bir pozisyon. Dönüş o pozisyondan sonra Fenerbahçe yine bir kendine geldi. Yine oyuna tekrar döndüler. İkinci golden önce Skrtel Thiam pozisyonu var. Bir dirsek. O tür pozisyonlara bizim ligimizde de çalınmışlığı var penaltı. Sonra Avrupa'da da zaten çoğunlukla çalınıyor. Ben ama yine o pozisyonda penaltı için yeterli olmadığını düşünüyorum. Yani Skrtel yükselirken biraz kollarını açınca dirsek atmış gibi görünüyor. Fakat ağır çekimlerin biraz yanıltıcı olduğunu düşünüyorum. Bu yüzden penaltı olmadığını düşünüyorum. Biraz hızlanalım. İkinci gol Tisserand'ın ayağından geldi. Tisserand bence iyi de oynuyordu zaten demiştim. Bunu golle süsledi. Sonra dakika 70'te malum Rafael, Skrtel ve Thiam üçlüsünden gelen pozisyon. Rafael'in ikinci sarısı zaten tartışmaya gerek olduğunu düşünmüyorum. Yaptığı hareket yani topa vurması ve sonrasındakiler. İkinci sarının doğru olduğunu düşünüyorum fakat ilk sarı zaten herkesin göreceği gibi ilk sarı Skrtel olması lazım. Kurallara göre VAR'ın uyarmaması doğru gibi görünüyor. Fakat kurallardan ziyade biraz da vicdan gerekiyor yani. Her şey kurallı olmuyor. Orada mesela VAR çağırsa ilk sarıyı iptal ettirip Skrtel'e verse hiçbir şey olmayacak. Okan Buruk da kırmızı görmeyecek ki belki sonrasında İrfan da o sinkaflı gibi görünen lafları söylemeyip belki o da atılmayacak. Yani maçların 11-11 devam etmesi varken basit kırmızılar. O yüzden mesela işte Gustavo'nun pozisyonunda da ilk gördüğümde kırmızı demek pek içimden gelmedi. Yani oyuncu takımları eksik bırakmaktan ziyade oynatmak, daha çok gole yönelik oyunlar oynatmak. İyi oynayan tarafı hakemin Durdurmaktan ziyade biraz daha desteklemesi gibi şeyleri normal karşılıyorum. Fakat orada işte Rafael'in atılması iki sarı karttan, peşine Okan Buruk'un atılması, Okan Buruk yani özette tabii yok bunlar. Yani yok bunlar derken Okan Buruk'un ki bir yardımcı, dördüncü hakemle bir el kol herhalde çarpışma, çarpma etme durumları var herhalde ama gelen bilgiler doğrultusunda dördüncü hakemin bir itmesi de varmış herhalde. Biraz Okan Buruk'un ki ağır deniyor kırmızı olarak. Yani nasıl Okan Buruk'un dördüncü hakeme dokunmaması gerekiyorsa, yasaksa dördüncü hakem de Okan Buruk'a dokunamaz. Bu kadar basit yani. Sonrasında tabii 10 kişi kalınca Başakşehir biraz daha gerildi ortam. Ki işte haksız bir kırmızıyla olunca tabii. Yani kurallara bakarsak hakem iyi bir maç yönetti gibi görünebilir. Fakat işte vicdanen bazı şeyleri düzeltmesi gerekirdi. Düzeltmeyince o bahsedilen pozisyonlar haricinde iyi yönettiğini düşünüyorum. Ama işte onlar da çöpe gitti. Sonuçta 9 kişi kaldıktan sonra Fenerbahçe 4-1 oldu ve maç bu şekilde bitti. Maçtan sonraki açıklamalar, paylaşımlar pek buralara girmek istemiyorum. Yeteri kadar konuşuluyor zaten. Başka yerlerde de bunları görebilirsiniz. Başakşehir'den alıp Fenerbahçe'ye verildi gibi bir laf var. Buna katılmıyorum. Evet, hatalı kararlar var. Maçın sonucunu etkileyen hatalı kararlar hatta. Fakat bu Fenerbahçe'nin oyununa biraz gölge düşürmek olur gibi düşünüyorum. Bu yüzden ona katılmıyorum. Çünkü Fenerbahçe iyi oynuyordu demiyorum. Doğru oynuyordu. Başakşehir'i yenmek için gerekli olan bence oyun buydu zaten. Ya da üçlüydü zaten, her zaman söylüyoruz. Fenerbahçe'nin üçlü oynaması gerektiğini düşünüyorum diye. Onun haricinde bu maçımızı da geçelim. Son maçımız biraz önce sonuçlanan Ankaragücü Beşiktaş maçı. Bu maçta yine Beşiktaş'ın rölantiyi alarak biraz daha, hele ki golden sonra iyice rölantiyi alarak kazandığı bir maç. Kadrolara bakarsak Emre'nin kaçırdığı pozisyonlar var. Lobjanidze'nin karşı karşıya kaçırdığı var. Kaleciyi Ersin'i çalımlamak isterken avuta çıkardı topu. Daha ilk yarının başlarında bu pozisyonlar. Maç 0-0 iken. Onları atmış olsa aslında iş başka yerlere gidebilirdi.
Çünkü maç 0-0 iken biraz açmakta zorlandı Beşiktaş. Zaten Beşiktaş'ın problemlerinden biri bu. Yoksa bir gol atarsa zaten açılıyor gidiyor. Yani ondan sonrası Beşiktaş'a kalıyor iş. Duracağı ya da devam etmesini Beşiktaş belirliyor. Bunu çok iyi yapıyorlar. Eğer Ankaragücü atmış olsa onlardan en azından bir tanesini iş belki daha farklı yerlere gidebilirdi. Fakat yani As 11'den zaten farklı olarak bir N'Sakala vardı. Bu tarz maçlarda bir de hafta içi hafta sonu Rıdvan'ı oynatmaması gayet normal. Girdikten sonra mesela Güven'i beğendim. Çok fazla süre olmadı ama Güven belli ki hazır tutuyor kendini. Ki Larin'in yerine Güven oynasa daha iyi olur. Özellikle devre arasında Cenk'in gelmesi beklenirken o döneme kadar Güven yani hani biraz daha süratli, biraz daha çalım atabilen, top sürebilen, Larin kadar da bence içeri girebilen bir oyuncu. O yüzden Güven'i de beğendim girdikten sonra. Rozier, Ghezzal zaten ikili gayet iyi oturdular. Ligin en iyi sağ kanadı gibi görünüyorlar şu anlık. Yani benim gözümde öyle. Onun haricinde maç içinde bir de şey var tabii. Beşiktaş'ın yenen golü. Larin'in attı. Bence tertemiz bir pozisyon yani. Larin'in kafa vuruşu. Çok temiz ve çok güzelce iptal edilmiş bir gol. Tertemiz bir gol. Niye de hakem tabii. Yani genel olarak ligimizde hakemlerde problem var. Her maçta ufak da olsa büyük de olsa bir sorun yaşanıyor. Hakemlerle ilgili, kararlarla ilgili daha doğrusu. Biraz daha standartlarını oturtmaları gerekiyor. Yoksa bu gidişatın sonu pek hayırlı değil. Böyle görünüyor yani. Çok pozisyon hatırlıyorum. Hele ki yorumcuları izlerken birçok yorumcuyu izliyorum. Yani değer verdiğim ya da vermediğim çoğu kişi izleyip merak ediyorum. Belki ben de bir şey kapabilirim diye düşünüyorum. İyi de olsa kötü de olsa bakmaya çalışıyorum. Bazı yorumculara gülüyorum tabii. Çünkü daha önceden söylediklerini de bildiğim için takıma göre yorumlarını değiştirenleri gördükçe gülüyorum tabii. Hafta sonu maçlarında inşallah daha zevkli maçlar izleyebiliriz. Çünkü bir önümüzdeki hafta içi Tekrar maç olmayacak bildiğim kadarıyla, bir durum olmazsa. O yüzden biraz daha oyuncular kendilerini vererek oynarsa daha güzel, daha zevkli maçlar izleyebileceğimizi düşünüyorum bu hafta sonu. Bir aksilik olmazsa pazartesi günü görüşmek üzere arkadaşlar. Bir maç sonu programının daha sonuna geldik. Pazartesi görüşürüz diye düşünüyorum inşallah bir aksilik olmazsa.